Evet, ChatGPT hala konuşulmaya devam ediliyor. Tabii ki normal yapay zekanın gelmiş olduğu noktadan sonra ChatGPT ve diğerleri tabii ki konuşulmaya devam edecek. OpenAI daha önce de aslında yapay zeka geliştirmiş. ChatGPT 3 ve şimdi 4. Ancak bu sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte her yerde tabii ki ChatGPT konuşuluyor. Tabii ki ChatGPT'nin vermiş olduğu bilgiler, yapay zekanın size vermiş olduğu cevaplar insanoğlunu yanlış yerlere yönlendirebiliyor. Örneğin öğrenciler, üniversite öğrencileri veya lise öğrencileri artık ChatGPT'den fazlasıyla yararlanmaya başlamışlar. Hatta çok ileri gitmişler. Kendi ödevlerini, tezlerini gibi ChatGPT'ye yaptırmaya başlamışlar. Şimdi yapay zeka tabii ki hayatımıza gelecek. Yani bugün tam anlamıyla hayatımıza oturmamış olsa bile mutlaka oturacak. Yapay zekayı birçok yerde göreceğiz. Zaten Tesla'yı biliyorsunuz. Tesla da aslında bir nevi yapay zeka diyebiliriz. Yani otonom sürüş hakikaten Tesla'nın çok gelişmiş. Self sürüş modunu zaten Tesla'nın biliyorsunuz. Hakikaten kendi kendine stop line'da durması, trafik lambalarını algılaması, daha sonra hareket etmesi, arabadaki mesafeleri zaten koruma anlamında adaptif cruise kontrol vardı zaten. Ancak bunların hepsini algılaması ve kendi kendine sürüş deneyimi tabii ki bu şu anda tam anlamıyla piyasada değil. Ancak ileriki zamanlarda yasal düzenleme ile birlikte çok daha profesyonel olarak Tesla'nın kendi sürüş deneyimini göreceğiz. Şimdi ChatGPT neden konuşuluyor? Öncelikle bir tane video izleteyim ben size. ChatGPT'yi öğrenciler nasıl kullanıyor? Daha sonra devam edelim. Evet. <laughs> Sizler de gördünüz, ChatGPT'den bilgi almak elbette olağan bir şey. Yani insanlar bulamadıkları soruların cevabını Google'dan aratarak buluyorlardı. Ancak ChatGPT size saniyeler içinde makaleler, ödevler, her konuda bilgi aktarıyor. O yüzden öğrenciler de tabii ki işin kolayını bulmuşlar izlediğiniz gibi. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. ABD'li bir öğrenci ChatGPT'yi kullanarak bir ödev yapıyor. Tabii ki herkesin yaptığı gibi bu ChatGPT'nin faydalarından yararlanmak istiyor. Adı da Edward Tyan diye bir arkadaşımız Amerika'da ödevini yaptırıyor ChatGPT'ye. Aynı gösterdiğim videoda olduğu gibi. Fakat üniversite buna çoktan hazırlanmış. Çoktan ChatGPT'nin yani yapay zekanın neler yapabileceğini tabii ki oradaki Rektör, öğretmenler olsun, herkes de tabii ki bunları bildiği için de önlemlerini zaten almışlar. Princeton Üniversitesi ödevini yeni metnin insan tarafından mı yapıldığını yoksa yapay zeka tarafından yapılıp yapılmadığını anlayan bir uygulama geliştirmiş. İlginç bir şekilde, bu da çok ilginç bir haber aslında. Uygulamanın adı da GPT Zero adında bir uygulama geliştirmiş. Bu uygulama sayesinde bu ödevin veya sunumun insan tarafından mı yoksa yapay zeka tarafından mı hazırlandığını bu şekilde bu uygulama sayesinde bulabiliyorlarmış. Tabii ki bu Edward arkadaşımızın da ödevi maalesef yanmış, geçerli sayılmamış. Princeton Üniversitesi buna çoktan hazırlanmış. Yani yapay zeka ve yapay zekanın karşısında da başka bir uygulama, onu denetleyebilecek bir uygulama. Sonuçta insanın belki haftalar boyunca bulamayacağı ya da hazırlayamayacağı şeyleri yapay zeka birkaç saniyede veya birkaç dakikada hazırlayabilme özelliğine sahip. Bu yüzden de bu tür işte sunumların hazırlanması, işte bir iş olabilir, bir iş kolu dalında olabilir gibi eskiden PowerPoint vardı. İşte onda sunum hazırlanırdı vesaire. Şimdi ChatGPT ve diğer uygulamalarla birlikte çok daha hızlı hazırlanabilir. Tabii ki diğer şirketler de bunun karşısına farklı uygulamalar çıkarabilir. Bunun örneğini de bu Princeton Üniversitesi'nde gördük, duyduk, haberini de aldık. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Edward arkadaşımız birazcık daha derslerine odaklanabilir. Böyle kısa bir video yapmak istedim. ChatGPT konuşulmaya devam ediliyor. Tabii ki daha da konuşulacak. Önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Teknolojiyle ilgili de haberleri vermek istiyorum ben sizlere. Gördüğüm, takip ettiğim, ilginç gelen, gözüme çarpan teknolojik haberleri de YouTube kanalımda vermek istiyorum. Çünkü teknolojiyi seviyorum ve takip etmeye çalışıyorum. Umarım sizler de takip ediyorsunuzdur. Teknolojiden geri kalmayın. Sokakta bir yerde ChatGPT dedikleri zaman böyle şaşıp kalmamak için teknolojiyi, her alandaki teknolojiyi takip etmek gerekiyor. Ben de etmeye çalışıyorum. Umarım sizler de benim kanalımda olan arkadaşlarımız da bu tür videolardan hoşlanırlar. Bilmiyorum. Ben çünkü teknoloji haberlerini, teknolojiyle ilgili gelişmeleri seviyorum ve bundan sonra da paylaşacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Teknoloji çünkü önemli. Hayatımızda var olan çok önemli bir, gelecek için çok önemli bir parça zaten. Başka videolarda umarım görüşürüz. Hoşça kalın.